Aha SKS ile aldı.
Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Abi birini canlandırıyorlar.
Dereceli maç girdik arkadaşlar. Şöyle benim takipçilerim arkadaşlarımla.
Herhalde yıldızlar olabilir.
Sonra zaten lobide fark ettim. Kombinini gördüm arkadaşlar. Şu an Ayhan Aygün'le karşılaştık.
Oha!
Ama yani daha dost olmadık. Şu anda bekliyoruz. Yanımdaki Zaza da benim hem takipçim hem de işte beraber oynuyoruz. İsimleri çıkıp çıkıp duruyorlar arkadaşlar. Duruyor. Bekuzi'yi gördük.
Abi
Bek Ayhan'ı falan gördük. Zaten ismini değiştirmiş. Sonuna böyle küçük bir E koymuş, bilmiyorum. Bakın Bek Baybot.
Aa Bek Baybot abi gördün mü?
Gördüm abisi, birazcık sakin ol. İşte böyle arkadaşlar, yani denk geldik.
Abi ya Baybot.
İlk defa denk geldim arkadaşlar.
Bak.
Bek Baybot girmiş. Bek Uzi, Bek Adem, bir de Bek Ayhan arkadaşlar. Zaten AyhanAygün biliyorsunuz. Ben de şu an Factory'de bekliyorum. Factory'nin üstünde. Son alana kalmayı bekleyeceğiz. Zaten şu an gördüğünüz gibi de burada buz kasıyorum.
Abi saçım titriyor.
Sizler de arkadaşlar like atmayı bir de abone olmayı unutmayın <laughs> her zamanki gibi. Şöyle az sonra bir isimleri bir daha çıksın arkadaşlar. Kaydı durduracağım. İsimleri çok çıkıyor çünkü. Çok adam öldürüyorlar arkadaşlar. Ama birazcık bekleyelim. Şu anda çıkmıyor gördüğünüz gibi. Hatta yatalım şuraya. Şu an Zaza da benim kadar yani heyecanlı. Ben fazla heyecanlı değilim ama inşallah yani oyun sonu eklerler ya. Ne bileyim. Bakın arkadaşlar Bek Ayhan. Adam alıp alıp duruyor Bek Ayhan. Belki de Clock Tower'dalardır ya, bilmiyorum da. Yani arkadaşlar kısacası dost olmak için ben video çekiyorum. Bakın Bekuzi, Bek Baybot, Bek Ayhan. Oy. Görüyor musunuz arkadaşlar? Full isimleri çıkıyor full. Neredeler acaba ya? Oğlum lobide fark ettim arkadaşlar. Hani kombinini gördüm zaten. Ben de kesinlikle bunu kayda almayalım dedim yani. Ama dost olmamız gerekiyor ya. Nasıl olacağız ki? Nasıl anlayacaklar bizi? Burada bekleyeceğim ya. Böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen 4000 aboneye çok az kaldı. 3000 abone pardon. Arkadaşlar sanırım şu anda altımdalar. Burada çatışıyorlar ama. Aynen.